Evet, altımıza sıçmaya devam ki. Ben size söyleyeyim. Burada kesinlikle altımıza sıçacağım. Kapıyı böyle hep kapalı tutacağım. Tamam. <laughs> İlk iki jumpscare'da korkmadım nedense. Nedense korkudan Sultan Nightmare Freddy. Aa, kepçe sesleri. Duyuyor musunuz? Köpekler avlıyor. Aa, dur dur dur. Bir şey fark ettiniz mi? Diğer bir vantilatör var şurada. Agacım, bir vantilatörü çalıştırabilir miyiz? Rica etsem. Onda altıma, altıma etmem yüzde yüz. Hemen devam ediyoruz. Altımıza sıçmaya. Neden böyle bir şey yaptım ki? Ama gerçekten ben her ihtimale karşı da kapıyı tutacağım. Yok yok yok, kapı kalması da mantıklı. Hayır. Sizce, sizce hangi hay? Ananı. Neden iki jumpscare'da korkmadım diye soracaksınız. Ben de bilmiyorum. Niye korkmadım ki? Ben normalde FNAF dörtten korkarım. Fakat fakat bu sefer tam tersi oldu. Bekle. Hemen ayıcığımı da alıp sarılıyorum. Yanımda ayıcığım var. Hemen close. Hep. Korkuyorum. Hemen arkamı da. He, korku. Korkutamadı ki. Hemen kapat. Burada Bonnie tarafından öldürülmüştük. Bonnie. Bir de robotların adlarını hepsinden ayrı bir yerine başladım. Tamam. Çok, çok korkuyorum. Ay. Kapat. Hmm. Close kap. Mustafa bakalım. Foxy Reis burada mı? Neredeymiş bizim? Ben ayıcıma sarılacağım.
Bu oyunda altıma sıçmak olma artık. Ah, dört oldu. Hadi altı yap. Altı olsun be. Hemen bir arkama. <laughs> Korkutamadınız ki. Kapıyı kapat. Kapat, jumpscare yapmamalılar bize. Bize jumpscare yaparlarsa altımıza etmişizdir. Çok korkuyorum. Ay. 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 He, hiç korkutamazsın ki. Kimi korkutabilirsin? Söylüyorum. Bu oyunda altıma etmem yüz. Yüze, yüz. Burada yüzde yüz altıma ediyorum. Tamam. Nefes sesine gerek yok ki. Bir kapıyı kapatmak yeter. Oh, beş ayım oldu. Hadi. Allah'ım lütfen. Lütfen lütfen. Korkutamadılar ki. Ama şimdiden altıma ediyorum. Hayır. Bu sefer değil. Bu sefer aynı numarayı yapamazsın. Hadi. Bir altı vermen yok mu be? Bir altı vermen yok mu? Allah'ım. Ay, çok korktum. Bu eğlenceli değil. Oh, kazandık. Altıma etti. Altıma da ettim yalnız. Ha. Teşekkürler. Sen de Plushtrap. Ha, bir Plushtrap eksikti. Harika. Ha, Plushtrap. Springtrap'ın biricik yerinde. Hala yerinde. Hadi dokunmuyorum sana. Hadi in, insene. Dok. Aa, hayret. Bir şey eksikti. Bir Plushtrap'ta eğlence eksikti. Bir Fun with Plushtrap eksikti. Peki. Hmm, şey pek var mı ki? Um, onu şu çarpıda yakalayacağız da şu ana kadar gelmedi. Hadi bekliyorum.
Ana kaçtı gördünüz değil mi? Tamam. Hapı yuttuk işte. İşte, işte şu tarafa girdi. Remix yapıyorum. Neyse ne dersen de be kardeşim. Bunu, bunu geçeyim yeter. Altıma ettim zaten yeterince. Bunu tam bunu hava kararınca atacağım. Bu kadar. Ah, Plushtrap'ı gördüm. Aa, ben yakı, yakalayamazsın ki. Neyse böyle duracağım. Ve kazandık. Çok kötü. Too bad. Sensin too bad. Hay altıma ediyorum. Neyse görüşürüz.